Merhaba dostlar, geçtiğimiz günlerde bildiğiniz üzere Futbolist ve Big Boss Life maçı oldu. Kimin kazandığını söylemeyeceğim. Gidip izlersiniz nasıl olduğunu, yani spoiler vermeyeyim. Eğer spoiler gibi düşünüyorsanız tabi, bilmiyorum. Şimdi şöyle bir olay var. Birçok maçta Cypher oynandı ve Mobese gibi kameralar atıldı. Cidden Cypher spotları o kadar önemli ki bu da bize bunu hatırlatıyor. Cypher ile birçok ligi atlayabilirsiniz. Diyelim ki bronz, demir, silver liglerinde takılıyorsunuz. O zaman gold'a çıkabilirsiniz ya da gold'dan yükselip plata çıkabilirsiniz. Tabi sizin bu oyun stiliniz ve aim'inizle de alakalı bir yandan. Fakat e, bunları uygulayarak takımınıza info vererek takımınızı da atlatabilirsiniz. Yukarılara taşıyabilirsiniz. O yüzden Cypher spotlarıyla alakalı Split haritasında öğretici video yapmak istedim. Videoyu beğenirseniz sevinirim. on beş like gelirse devamını görebiliriz. on beş like'a Ascent haritasında o zaman görüşmek üzere diyelim ve videoya geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar Split'teyiz. Savunma tarafındayım. Şimdi adamlar garajdan geliyor ve buradan geliyor. İlk olarak size bir tane şunu göstereceğim. Jett'in dash'ini engelleyecek bir trap'ten bahsedeceğim arkadaşlar. Jett buradan trap'i attığı zaman karşınızda diyelim ki Arda var. Arda gel. Arda var. Arda Jett oynuyor biliyorsunuz. Arda Jett mi? Arda Jett'le e, dash attığını düşün arkadaşlar. Şuradan. Değil mi? Arda buradan mı atıyorsun dash?
Hayır, atmam oradan ben.
Siktir git. Evet, şimdi e, bunu da öğrendiğimize göre arkadaşlar iki tane daha trap'im var burada. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi şuraya fokuslanıyoruz. Tam şuraya bak, şu box'ın altına. Tam buraya bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani buradan geçmeye çalışacak muhtemelen. Hatta buraya duvar kuruyor Sage. Genelde buradan geçerken Sage'leri varsa tabii. Genelde alıyorlar. Buraya duvar kuruyor, tamam mı? Buradan geçecek. Adam nereye vuracak kanka? Buraya vuracak. Ya buraya vuracak. Hadi şurada da bir tane var, bak onu da göstereyim. Bak bu buraya vuracak, tamam mı? Bunu da biliyorlar bu arada. Bunu da kullanabilirsiniz. Fakat bu birazcık daha böyle zayıf bir. Yani biliniyor artık. Zayıf bir trap. Ama bunu kurmanız bence adamın beklememesi açısından daha iyi. Şimdi diyelim ki sen burayı kurdun. Şimdi adam buraya dönecek. E sen burayı nasıl savunacaksın? Bu trap'i atacaksın kanka. Şuraya trap bırakıyorsun. Tamam mı? Dur. Daha uzun kesiyor şuradan. Heh. Bak bu trap'i buraya bırakıyorsun. Bu adam bunu kıramıyor. Bunu göremiyor kanka bak. Bunu dönecek. Böyle gelecek, bir de buraya dönecek ha. Sen buradan onu var ya haşet edersin. Adam burayı vurmaya çalışana kadar sen buradan vurursun, oradan vurursun, şuradan vurursun. Her yerden vurursun yani. Adamları sen dolayısıyla bu trap'e takıldı diye buraya yönlendirmiş oluyorsun. Psikoloji bunlara. Peki gelelim kameramıza. Kamerayı nereye atacağız? Bazı çeşitleri var kameranın arkadaşlar. Diyelim ki şey almak istiyorsanız buraya bırakabilirsiniz. Info almak için burası gerçekten gayet güzel bir spot. Fakat çabuk kırılabiliyor. O açıdan dikkat etmeniz gerekiyor. Diyelim ki retake'e bırakacaksınız, tamam mı? Adamlar buradan pat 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 girdi. O zaman retake'e bırakmak için şöyle bir kamera spotumuz var arkadaşlar.
Bu tabii ki tamamen info için. Kesinlikle adamı işaretlememeniz önerilir. Bak şimdi bak, burayı görüyorsun.
Here.
Burayı görüyorsun.
Here.
Burayı görüyorsun. E daha nereye göreceksin başka? Sen bunu retake'de çok güzel haşet edebilirsin. Adamlar genelde site içinde nereye yerleşmiş oluyor?
Here.
Buraya, buraya, bir de buraya. Geçelim Cypher Cage'ine. En önemli, en sevdiğim cage. En sevdiğim one way cage. Şimdi bir, iki, üç saydık değil mi? Şuraya geldik. Ve buraya bir tane cage bıraktık. Tam buraya bak. Zoomladım. Hop. Şimdi bur- buraya attık ya. Bunu öğrendik. Buradan geldiklerini öğrendik adamların. Çok basit bir cage. Cidden çok basit yani. Aşırı basit. Şu kapıya yaslanın. Tamam mı? Şuraya gel. Üçüncüye gel. Üçüncüye gelip şu şekilde bırak. Bunu atamadım az önce çünkü mouse'um kaydı.
Cage triggered.
<laughs> Tamam, onu bunu boş ver. Şimdi şimdi şöyle bir şey var. Artık bütün Cypher'ın e, trapleri, ıvırı zıvırı her şeyi biliniyor. Yani çoğu kişi biliyor. Ben de o yüzden ya bilinmeyenlere doğru yöneldim. Şimdi şöyle bir trap var arkadaşlar. Diyelim ki Heaven'dan bıktınız artık. Adam girip duruyor. Yani sen buraya atacaksın iki tane trap'ini, tamam mı? Buradan pikleyeceksin. Adam buradan geldiği zaman sen kafasına çakacaksın bunun ve geri çekileceksin.
Here.
Burada bir trap daha var. O trap'le de geri çekildiğin için burada takılacaksın. Buradan adam geldiği zaman kanka, bak burasıydı görünen yer.
Here.
Bak buradan geldiği zaman trap'e takılıyor direkt. Ve sen buradan çıkıp adamı anında indirebiliyorsun. Arkasından kaç kişi gelirse gelsin. Bunu gördüğü zaman bir tık geriye gidecektir. Çünkü iki adamın düştü. Sen de o sırada geri çekil ve geriden tutmaya başla lane'i. Hatta şuradan bile adamı gösterebiliyorsun. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz flankler genelde split haritasında midden atılıyor. Ve buradan çıkıyorlar. Değil mi? Buradan çıkıyor. E sen şimdi A'ya adamlar girmiş. üç adam girmiş diyelim. Sen de retake hazırlanıyorsun. E sen buradaki adamı takip edemezsin. Kusura bakma yani kimse. Hani buradan tutacağım derken öbür taraftan adamları sokarsınız kanka. O yüzden sen buradan şunu atacaksın, tamam mı? Adam buraya geldiğinde sen adamın doğal olarak infosunu almış olacaksın. Cypher ile trapler bu kadardı arkadaşlar. Yani Cage için pek bir şey söyleyemeyeceğim. Bir de e, şurası var cage olarak. Şuraya bir cage atabiliyoruz.
Cage triggered.
Buraya cage atarız mesela. Buradan direkt Heaven'ı kapatırız arkadaşlar. Diyelim ki Heaven'dan giren oldu artık. Buradan at. Tamam mı? Burada dursun cage.
Cage triggered.
Buradan girdiği zaman adam burayı hiç piklemene gerek yok. Buraya bak. Buradan çıkanı vurursun. Buraya smoke tararsın. Yani bu, bu da basit bir şey. Şimdi gelelim Cypher'ın A spotuna.
Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Tam olarak şuraya cage atacağız. Göstereceğim. One way bir cage var burada Cypher'ın. Şuraya geldik. Ve burada bir üçgen var gördüğünüz üzere, şu üçgen. O üçgenin sağ alt köşesine aim alıp böyle bir cage'imiz var arkadaşlar.
Cage triggered.
Tabii ki bu A Heaven için geçerli. Screen'den kesinlikle piklemeyin. Buradan atıyoruz arkadaşlar. Çok basit bir cage bu arada bak. Buraya yaklaştık. Şuraya aim aldık. Ve bıraktık.
Cage triggered.
Bunu açtık ve A Heaven gözüküyor. Peki adamların girip girmediğini nasıl öğreneceğiz? Buradan bakıyoruz. Adamlar burada mı değil mi infosu bu. Şuradan gelip piklemek yerine en güzeli adamı buradan pikleriz.
Here.
Peki arkadaşlar, diyelim ki uzaktan tutacağız lane'i. Retake'e bırakacağız. O zaman nasıl bir kamera atmamız gerekiyor? Şuraya bırakabilirsin. Tam olarak buraya. Ve bu kamera arkadaşlar burayı gösteriyor. Bakın. Tam olarak burayı gösteriyor. Yani sen eğer buradaysan kankacığım, buradaysan, girmediysen daha buradan adamın olduğunu biliyorsun. Tamam mı? Buradan pikleyip işaretleyip adamı uğraştırıp kafasını karıştırıp vurabiliyorsun. Bu kamera çok önemli cidden. Hani eğer kırılacak diyorsanız, wow. Cypher'ın kamerası düştü az önce. <laughs> Bakın şöyle bir kamera var arkadaşlar.
That goes there.
Şöyle bir kamera var ki ya bu kameranın kırılması birazcık imkansız bir şey. Kırması imkansız yani adamların. Şuradan gözüküyor adamlar.
Let's get set up.
Gerçekten info almak için güzel bir kamera arkadaşlar bu da. Ya bu daha güzel bence. Ya bunu da kırmazlar bana kalırsa. Ya kırma ihtimalleri vardır fakat düşüneceklerini zannetmiyorum. Ya bu güzel bir kamera bence. Şu şekilde bir kamera atabiliriz arkadaşlar. Bakın böyle geldik. Ve şuraya bir kamera bıraktık.
Here.
Buradan burayı, burayı ve burayı pikleyebiliyoruz.
Here.
Buradan da kırılmıyor. Yani bayağı bir kırılmayan bir kamera gösterdim size. Bence gayet güzel. Evet. E, A'da başka trap göstereceğim bir yer var mı diye düşüneyim.
thirty seconds left.
Şöyle bir yer var arkadaşlar. İsterseniz şu şekilde bir trap bırakabiliriz. Yani bu buradan çıkıp pikleyebiliriz. İstersek böyle bırakabiliriz. Hiç fark etmez yani. Ama dümdüz bırakmayın bu şekilde. Yani böyle olursa daha uzun oluyor ve adamların girmesi daha zorlaşıyor. Bir de burası vardı. Burayı göstermediysem. Burası da rampa kamerası. Buradan pikimizi atabiliyoruz. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Wrong and right, black and white. I'll open a new door.
Starting over. No guessing games.